Merhabalar. Bu videoda narrative terapi nedir? Onun sorusunu cevaplamaya çalışacağım. Narrative terapi, kimi kaynaklarda öyküsel terapi, kimi kaynaklarda anlatı terapisi olarak tercüme edilmiştir. Özellikle öyküsel terapi olarak tercüme edilmesinden dolayı çok sayıda insan narrative terapinin terapide öykülerin kullanıldığı bir yaklaşım olduğunu düşünmektedir. Halbuki narrative terapi başkalarının yaşadıkları hikayelerden ziyade kişinin kendisinin yaşadığı hikayelere odaklanmaktadır. Buna göre insanlar yaşadıklarından anlamlar üretirler. Narratif metaforu da insanların kendilerini ve hayatı anlamlandırırken bunu hikayelerle yaptığını söyler. Yani kimliklerimizi hikayelerle şekillendiririz. Kimliklerimiz kalıp, donmuş ve değişmez değildir. Yaptıklarımızdan, yaşadıklarımızdan ve ilişkilerimizden çıkarıp kendimize ve başkalarına anlattığımız veya başkalarından kendimizle ilgili duyduğumuz hikayeler kimliğimizi değiştirmektedir. Hikayeler süreç içerisinde yaşadıklarımızdan neleri görüp nelere odaklandığımızı, neyi hatırlayıp neyi unuttuğumuzu belirleyen çerçevelere dönüşürler. Buna narrative terapi baskın hikaye demektedir. Bu noktada kendimize dönelim ve soralım. Acaba biz kendimizi ve yaşadıklarımızı anlamlandırırken ya da anlatırken hangi hikayeleri anlatıyoruz? Hangi hikayeler hemen aklımıza gelirken hangi hikayeleri hatırlamakta zorlanıyoruz? Bu hikayeler bizim kendimize ve yaşama bakışımıza nasıl etki ediyor, neleri görmemizi sağlarken neleri görmemizi zorlaştırıyor? Narrative terapi, insanların çoklu hikayeleri olduğunu söyler. Problemlerin ise genellikle bu çoklu hikayelerin tek hikayeye indirgenmesinden kaynaklandığını kabul eder. Çoklu hikayelerin tek hikayeye indirgenmesinin altında ise kültürel, sosyal veya kişisel sebepler olabileceğini düşünür. Mesela travmaya maruz kalmış bir kişiyle çalışırken o kişiyi sadece yaşadığı travma hikayesi üzerinden anlamaya çalışmak, terapide de travmayı merkeze almak, o insanın travma deneyimi dışındaki bütün yaşadıklarını, öğrendiklerini, umutlarını göz ardı etmek demektir. Halbuki baskın olan sorun hikayesine hapis olmaktansa diğer hikayelerin farkına varmak ve o hikayeleri zenginleştirmek kişiyi problem karşısında oldukça güçlendirecektir. Bu noktada terapi, alternatif hikayelerin keşfedildiği, baskın hikayeye karşı hali hazırda var olan güçlerin fark edilip harekete geçirildiği bir yolculuktur. Narrative terapinin temel kabullerinden en önemlisi kişi problem değildir, problem problemdir. Yani kişi ile problemi ayırır. Kişinin problemi içselleştirmesini, kendisinin bir parçası olarak görmesini kabul etmez. Bunun yerine problemi kişiden ayrı olarak görür. Problemi kişiden ayırmak için dışsallaştırma konuşmalarını yapar.
Dışsallaştırma konuşmalarıyla problemin kendisini nesneleştirir. Danışandan probleme bir isim vermesini ister. Problemi bir kişiye ya da bir şeye benzetmesini ister. Problemin ona ve hayatına neler yaptığını anlatmasını ister. Böylece hem danışanla problemi birbirinden ayırır hem de danışanı problem ve etkileri konusunda uzman olan konu kişi, konu, uzman olan kişi konumuna getirir. Bu danışana hak ettiği itibarını geri vermektir. Dışsallaştırma insanın probleme rağmen hareket etmesini sağlar. Narratif terapiye göre terapi yolculuğunda terapist danışan karşısında uzman değildir. Beraberce yürünen bir yolda illa bir uzman gerekiyorsa uzman olan bütün süreçleri yaşayan ve en iyi bilen danışandır. Terapi sürecinde terapist merkeze danışanı koyar. Kendi bilgisini ve tecrübesini merkeze koyarak danışanı bilmediği veya hazır olmadığı bir sürece zorlamaz. Zaten narratif terapiye göre danışan problem olarak gördüğü meseleleri değiştirecek güç ve yeteneklere halihazırda sahiptir. Sorun bunun farkında olmaması ya da baskın hikayenin olması gerekenden daha çok yer kaplamasından kaynaklanır. Bütün bunlarla beraber tabii ki terapist terapi sürecinde pasif değil oldukça etkilidir. Narratif terapiye göre terapist nasıl terapi yapılacağını bilen bir kişi olabilir. Ancak nasıl mutlu olunur, doğru düşünce nedir, doyurucu ilişki nasıldır, sağlıklı yas nasıl tutulur gibi büyük ve genel soruların cevabını bilen bir uzman değildir. Bunlar ancak terapiye gelen kişi tarafından yaşadıkları kültürel bağlama, değerlerine ve tercihlerine göre cevaplanacak sorulardır. Narratif terapi insanlara değerler, idealler, normlar empoze etmekten titizlikle kaçınır ve bu konularda insanların değer ve tercihlerini ön plana çıkartmaya çalışır. Benzer şekilde terapiye gelen kişilerin sorunlarının anlamlarını, bunlarla nasıl başa çıkacaklarını, nelerin onlara iyi gelip nelerin gelmeyeceğini de bilme iddiasında değildir. Bütün bu soruların cevaplarının kişilerin kendilerinde, çevrelerinde veya içinde bulundukları kültürde olduğunu düşünür. Bu anlamda terapistin teorileri, dünya görüşü, bakış açısı asla merkezde olamaz. Aksine danışanın anlamları, değerleri, kültürü ve bilgeliği merkezde yer almaktadır. İster bir yetişkin, ister dört yaşındaki bir çocuk olsun, danışanın problemi nasıl anlamlandırdığı, problemin kişide ve çevresinde yarattığı etkileri, bunlarla başa çıkmak için kullandığı becerileri, bunları yaparken korumaya çalıştığı değerleri ve umutları anlaşılmaya çalışılır. Değerlendirme ölçütü de, değerlendirici de danışanın kendisidir. Haliyle terapist kendi doğrularını, değer yargılarını, kafasındaki şablonları danışana açıktan veya örtük empoze etmemek için devamlı şekilde kendini kontrol eder. Bu iktidarı terapistin tekeli olmaktan çıkartıp gücü danışanla aralarında akışkan hale getiren bir duruştur aynı zamanda. Basit bir sohbetin veya bir motivasyon konuşmasının yapıldığı bir süreç değildir narratif terapi.
Terapist, terapi sürecinde merakını hep canlı tutar. Sorar, sorgular, anlamaya çalışır ancak her durumda danışana saygısını korur. Narrative Terapi, aile terapisi içerisinden ve sistemik yaklaşımlara tepki olarak doğmuştur. Problemi bireye yükleyen yaklaşımlara karşı aile terapisi problemi sisteme yükler. Narrative Terapi ise bunun ötesine geçerek problemi dışarıya atar. Modern dönemde şekillenen psikoterapi akımlarının aksine post yapısalcı dönemde ortaya çıkan narrative terapi yaklaşımı, insan davranışını dil, bilgi ve anlam olarak insanlar tarafından üretilen bir bütün olarak görmektedir.